Konuya nereden başlayacağımı bilmiyorum. Sanki bir yıldır göz göre göre kandırılmışım. O kadar kırgınım, o kadar tükenmişim ki. Aradan bir hafta geçti ama içimdeki acı hiç azalmıyor. Eşimle dört yıllık evli, toplamda sekiz yıllık bir birlikteliğimiz vardı. Çocuk doğana kadar her şey yolundaydı. Ama oğlumuz bir yaşına geldikten sonra her şey değişti. Eve geç gelmeye başladı, benimle konuşmuyor, birlikte uyumaktan kaçıyor, beni sürekli tersliyor, ilgisiz davranıyordu. Bir gün telefonunda aşk sözleri, burç uyumları, romantik içerikler arattığını gördüm. Hepsine bahane uydurdu. Oysa ben onu o kadar temiz, o kadar dürüst bilirdim ki. Herkesin gıptayla baktığı bir evliliğimiz vardı. Üniversite yıllarında gözümü onunla açtım. Aldatma, ihanet benim için ne kadar uzak bir fikirse, onun da aynı şekilde düşüneceğini sanırdım. Ama işler değişti. Telefonuna şifre koymaya başladı. Alyansını çıkardı. Çocuğumuza bile uzaklaştı. Boşanalım, bir süre ayrı yaşayalım gibi şeyler söylemeye başladı. Şaşkındım. Bizim sorunumuz yoktu ki. Çocuğumuz ne olacaktı? Onu bunaltmamak için çabalarken tüm evin yükünü ve iş hayatını sırtlanmıştım. Evlilik terapisti, birlikte tatil. Her çözümü önerdim ama karşılık alamadım. Sonra bir gün, müdür beni Çorum'a gönderiyor, dedi. Şaşırdım. Orası senin bölgen değil dedim. Yeni gelen birine işi öğretmek içinmiş. Ama bana söylerken o kadar isteksiz davranıyordu ki, bir şeylerin yolunda olmadığını hissettim. O sırada süt sağarak otobüste bebeğimle eve yetişmeye çalışırken, o Trabzon'a tek gecelik bir seyahat yapmış. Kredi kartı ekstresinden araç kiralama işlemine kadar her şeyi gördüm. Maillerine baktım, uçak bileti, gidiş dönüş saatleri her şey ortadaydı. Konfrontasyon yaptım, inkar etti. En sonunda sadece arkadaşlarla içmeye gittim gibi bir açıklamayla geçiştirdi. Ama artık gözüm açılmıştı. Peşine düştüm ve sonunda telefon konuşmalarından birine şahit oldum. Canım, aşkım, dün gece hamile kalmış olabilir misin? Gibi ifadeler. Sözde gönül ilişkisi yokmuş, sadece konuşuyorlarmış. Ama konuşmalar çok daha fazlasını anlatıyordu. Kadının kim olduğunu öğrenmeye başladım. E-mailler, hastane raporları, şirket içi yazışmalar, Instagram fotoğrafları. Hepsi bir ismi işaret ediyordu. Tuğçe. Sorduğumda inkar etti. Benimle alay edercesine her şeyi silip, öyle bir konuşma olmadı demeye devam etti. Sonunda darp etti. Ben de şikayetçi oldum. Polis karakolu, rapor, uzaklaştırma kararı derken işler resmiyete döküldü. Kadının eşine ulaşmak istedim. Doğru mu yapıyorum diye tereddüt ettim ama vicdanım rahat etmedi. Delilleriyle her şeyi anlattım. Adam yıkıldı. Kadın da itiraf etmiş ama fiziksel bir şey yaşanmadığını iddia etmiş. Oysa telefon konuşmalarından tarihlere kadar her şey elimdeydi. Meğer Trabzon'a sırf onun doğum gününe sürpriz yapmak için gitmiş. O kadar içim yanıyor ki, bebeğimin rızkından çalıp bir başka insanla bu şekilde ilgilenmek nasıl bir vicdandır? İki taraf da inkar ediyor.
Hatta şirketten atılmamak için beni psikolojik sorunları var diye karalamaya çalışıyorlarmış. Oysa elimde belgelerle, delillerle konuşuyorum. İş yerlerine şikayet etmeyi düşündüm ama çocuğumun babası olduğu için vazgeçtim. Ailesi, onlar da başta yanımdaydı. Sen haklıysan onu evimize almam diyen annesi, babası şimdi onun tarafında. O da ayrı bir kırgınlık. Ben mi çok safım, yoksa dünya mı bu kadar bozulmuş, artık bilemiyorum. Kadın evli ama bir başka adamla böyle bir ilişkiye nasıl girer, aklım almıyor. Eşimse, onu zaten tarif edecek kelime bulamıyorum. Her şey ortadayken hala inkar, hala çarpıtma. Şimdi bu kişi o kadını alırsa, buyursun alsın ama unutmasın, geçmişi tertemiz olmayan bir hayat, geleceğe umut vermez. Ben küçücük bebeğimle genç yaşımda çok ağır bir ihanet yaşadım. Psikolojik destek alıyorum. Oğlum için ayakta kalmaya çalışıyorum. İnsanlar, gençsin, daha iyisi gelir, güven yeniden kurulur diyor. Ama ben güvenmeyi yeniden nasıl öğreneceğim bilmiyorum diyor. Bu yaşadığım, bana yaşatılan yanına kalmasın. Ağlayanın ahı, er ya da geç yerini bulur. Lütfen söyleyin, bir gün adalet yerini bulacak değil mi? Eğer sen de böyle bir şey yaşadıysan ya da bu hikayede kendinden bir parça bulduysan, yorumlarda buluşalım. Yalnız olmadığımızı bilmek, hepimize güç verir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü susanlar değil, konuşanlar iyileşir.